Nerede lan o şerefsiz? Kalk!
Ne oluyor ya?
Ayşegül ne oluyor ya?
Sıra sana da gelecek, sus.
Elinin körü oluyor, kalk.
Ay ne oluyor ya?
Biliyordum. İkinizin bir işler çevirdiğini biliyordum ben.
Ne?
Kahretsin sizi. Pislik, aşağılık, terbiyesizler. Yazıklar olsun be. Keşke hiç dönmeseydin, geberip gitseydin.
Ayşegül sen ne saçmalıyorsun ya?
Ayşegül ben anlamıyorum şu anda.
Kabul edelim, Eda işini çok iyi yapıyor değil mi anne?
Bence de.
Ayşegül bir müddet toparlayamaz.
Gördüm be. Gördüm. Ben çıkar çıkmaz yumuldunuz.
Ya yok daha neler be Ayşegül ya. Burada değilken nasıl gördün acaba öyle bir şey? Saçmalama.
Sen bizi izlemek için kamera mı yerleştirdin? Evet.
Biliyordum çünkü karıştıracağınızı ben çıkınca. Sizi kahretsin. Sizi kahretsin.
Şimdi biraz da Ayşegül acı çeksin bakalım. Aldatılmak neymiş anlasın.
İnandılar mı? İnandılar de ya.
Ha inandı inandı. Lan hani öpüşmeyecektiniz?
Yok, yok zaten öpüşme yok ki. Öpüşme falan yok. Ne öpüşmesi ya? Ne öpüşmesi ki? Ayşegül yok tabii ki öpüşme falan. Allah belamı versin yok öpüşme falan. Ne öpüşmesi? Kızım konuşsana.
Ne ya? Ya yok öpüşme falan yok saçmalama ya. E, temas falan yok, yok yani şu mesafe.
Yok. Temas kesinlikle yok temas falan.
Bak.
Bak ikinizi de gebertirim. Gebertirim ikinizi de, öptüm bu seni.
Yani bir yeltendi ama.
Tüh, yazıklar olsun sana be. Sana yazıklar olsun be. Biz kendimizi burada ateşlere atalım. Sen bizi dakikasında saklan. Yuh utanmaz arlanmaz. Yazıklar olsun sana.
Gidiyorum ben.
Ya hayır Ayşegül bak vallahi öpüşme falan yok ya. Şu mesafe diyorum sana işte bak. Şu...
Çekil.
Ben bunun nesini öpeyim be?
Ne? Nesi varmış bunun ya? Ben sabah akşam öpüyorum ya.
Hayır senin sevgilin nihayetinde. Ya Ayşegül ben öyle bir insan mıyım ya?
Tamam bakın neyse. Tamam neyse. Uzatmayalım. İzlediniz mi? Ne oldu?
İzledik beraber. Bir sorun yok, inandılar. Oh. Ne işler çeviriyorsun sen? Nasıl şeyler? Öpüştünüz mü? Seviştiniz mi? Nedir?
Ee, biz e, görev icabı beraberdik. Kafalarımız güzeldi. Öpüştük.
Ee?
E'sini artık anlatmayayım Ayşegül.
Anlat anlat.
Selam hanımlar. Ne oluyor burada ya? Ne, ne oldu?
Ayşegül sana biraz kızgın.
Niye ki?
Yattığımızı düşünüyor.
Ne diyorsun sen ya? Ni- niye öyle bir şey düşünüyor? Ayşegül.
Sakın sesini çıkartma. Çok garip şeyler oluyor.
Ne diyorsun Ayşegül?
Bak Eda bir işler çeviriyor. Kütüphaneye kamera koymuş.
Ne diyorsun Ayşegül Allah aşkına ya?
Bilmiyorum niye, neden ama ikimizin arasını bozmaya çalışıyor.
Ya yok saçma. Ayşegül mümkün değil öyle bir şey. Anca şantaj falan yapmaları lazım yani.
Anladım ben ne olduğunu. Çınar. Şimdi bakma dönüp dışarıda bir adam var bizi gözetliyor şu an.
Çınar olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum işte.
Ne yapacağız?
Ee, tamam. Kavgaya devam ediyoruz tamam mı? Hiçbir şeyi bozuntuya verme, kavgaya devam. Eda kamerayı biliyoruz.
Ya Poyraz.
Her neyse fazla vaktimiz yok. Tamam mı? Ne oluyor? Anlat.
Ya kızım var.
Nevra'nın elinde. Ya gerçekten ben...
Sonra anlatırsın hepsini uzun uzun tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şimdi ne istiyorlarsa onu yapmaya devam edeceğiz. Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Anlat bakalım bu kızım meselesi nedir?
Ya bizim Kerem'le bir çocuğumuz olacaktı. Ben istedim de o istemedi. Sonra doğumda bana öldüğünü söylediler. Meğer vermiş başkasına kızı. Nevra biliyor yerini.
Ne istedi senden peki?
Çınar Ayşegül'e takık ya işte.
İntikam için yani.
İşkence yaptı. Ben olmaz dedim, yapamam dedim. Sonra kızımı öne sürünce mecbur kaldım. Affedin ya.
Keşke baştan söyleseydim be Eda.
Bilemedim ki. Kızım söz konusuydu. Risk alamadım. Kadının sağ solu belli değil. Manyağın teki.
Peki senin kızın olduğuna emin misin?
Değilim henüz ama inşallah yalan söylemiyordur.
Emin olmak lazım işte.
E ne yapacağız peki şimdi? Herif hala aşağıda.
Ya biraz idare etseniz. Ya biliyorum yeni bir araya geldiniz de durum da böyle yani, ne olur ya.
Tamam merak etme, idare ederiz.